Merhaba arkadaşlar. Hepiniz umarım çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugünkü açılımımız ne üzeri olacak? Bugün burç değil. Birkaç mesaj aldım ben bu kaç gün içerisinde. Sosyal medya üzerinden mesajlar geldi. Şimdi abla bir ilişkimiz var inişli çıkışlı. Biz evlilik istiyoruz. Evet, o da arada evlilik istiyor ama durduğumuz bir yer var. Netleşme yok. Karşı taraftan bir netleşme yok. Onun için bir bakım yapabilir misin dediler. Ben de bu akşam sizin için güzel giden bir ilişkiniz var veya ayrılmış da olabilirsiniz. Peki bu ilişkimiz evliliğe gider mi? Ya da ne yapmamız gerekiyor? Tamamen kartlardan güzel bir bakım yapacağız. Enerjimize dahil olmak için canlarım abone olmayı, etkileşim göstermeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hadi bakalım aklınızdaki kişiye Rumi kartlarla bir bakım yapalım mı? Bir Rumi kartlarla bir bakım yapalım. Aklınızdaki kişi, görüştüğünüz kişi, sevdiğiniz kişi. Hani bu ilişkimiz bir evliliğe gider mi? Yeni ayrılmış da olabilirsiniz. Sorular soracağız arkadaşlar. Hadi bakalım enerjimize dahil olun. Bir bakalım evliliğe giden bir yol var mı ilişkinizde şu anda? Ay nasıl attı kendini? Kılıçlar nasıl kendini attı? Bakalım bu aklınızdaki kişi niye bu kadar sizi yoruyor? Niye yoruyormuş? Şimdi arkadaşlar alttaki tarot kartlarını da bırakacağım. Ondan sonra bir bakalım. Hep kılıçlar geldi biliyor musunuz? Çok şu anda aklınızdaki kişiye baktığım zaman çok kafa karışıklığı. Peki neden sen bu kafa karışıklığı? Bu ilişkiyle ilgili neye kafa karışıklığı yaşıyorsun? Hani bir güven problemin mi var senin? Ya da maddiyatta da mı hazır değilsin? Sevgiden mi emin değilsin? Bir bakalım. Aklınızdaki kişiye odaklanın arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şimdi size şöyle diyeyim. Çoğunuzda, bir kısmınızda, unutmayın ki bir kolektif açılımdır bu. Herkes de kendini farklı gösterebilir. Bireysel bir açılım değil. Şimdi ben aklınızdaki kişiye baktığım zaman bir mutluluğa şu an ben yorgunum, hazır değilim. Benim tamamlamam gereken, hani yarım bıraktığım, bırakmamam gereken bazı işlerim var. Bu bazılarınızda evli bir adamı temsil ediyor. Bazılarınızda, bir kısmınızda da yeni boşanmış. Yeni boşanmış. Yani şu an bir evlilikten, bir ilişkiden yeni çıkmış. Hazır değil. Ama bazılarınızdan da maalesef maddiyatı gösteriyor. Hani maddi olarak ya da iş olarak ben henüz hazır değilim. Bunu size dile getiriyor da. Bak diyor. Burada birinci kartımıza baktığım zaman bazılarınızda hani dört kısım oldu. Dört kısma böldüğüm zaman bir kısmınızda diyor ki ben şu an tamam, sen bana mutlu, seni mutlu ederim diyorsun. Ben farkındayım aslında. Sen benim için bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Mutlu olmam için. Hani bu ilişki için büyük bir fedakarlık da gösteriyorsun. Çabanın da farkındayım diyor ama ben şu an hazır değilim. Hani yarım bırakacağım yeni işlerim var. Problemlerim var benim. Onları yarıda bırakamam. Öncelik onları tamamlamam gerekiyor. Sonra yani bir evlilik tamam benim de aklımda var ama sen de net ben de net değil diyor. Şu anda bekle. Biraz bekleyin diyor. Bazılarınızdan da evet diyor ben henüz kafa karışıklığı var bende bu ilişkiyle ilgili net değil. Bazı soru işaretleri var kafamda. O sorulara bir cevap bulduğum zaman senin de bana adımların biraz çelişkili diyor. Biraz adımların bana çelişkili diyor. Netleşmem lazım. Bazılarınızda da diyor ki evet bakın bazılarınızda da hani evli de olabilir, yeni boşanmış da olabilir. Bana zaman tanı diyor. Tamam, istediğimiz olacak. Bizi beraber ikimiz bu tahta oturacağız ama şu an değil diyor. Biraz bana zaman ver. Üstüme gelme. Geç olsun güç olmasın. Bir kısmınızda da baktığım zaman işle ilgili, maddiyatla ilgili problemler var. Evet bekle, ben bunları yerine getirdikten sonra seninle zaten bir yola gireceğim diyor. Bakıyorum. Bakalım. Peki ne olacak? Bu ilişkiyle ilgili şu an ne düşünüyor? Netlik kazanacak mı ilişkiniz evliliğe doğru? Bunu tamamen evlilikler için bakıyoruz. Aklınızdaki kişi veya görüştüğünüz kişi hani neden bir adım geride duruyor ki?
Aile kartım çıktı. Evet. Aa, <laughs> bu kadar güzel verir mi kendini? Şu an az önce siz de buradan net görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şunu da şuradan alayım. Arkadaşlar bak diyor, bu mutlulukla ilgili ben bu yorgunluklarımı üstümden attıktan sonra mutluluğumuzla ilgili birçok güzellikler benim aklımda var. Ben bunları seninle <laughs> paylaşmaya korkuyorum. Çünkü seninle paylaştığım an sen belki heyecan yaparsın, sürekli artık bir aceleye getirirsin. Hadi hadi ne zaman gibisinden. O yüzden sana söylemeye korkuyorum. Şu anda sana açıklamıyorum ama emin ol ki diyor, mutlu olmamız için çok güzel fikirler var benim aklımda. Sadece bana zaman tanı. Biraz bekle. Yuva kartı. Bu kafa karışıklığından da çıkacaksınız. Bir yuva var, bir aile olma var. Mutlu çocuklu bir aile olma var. Bakın gebe bir bayanı temsil ediyor. Ben soyumu seninle devam ettirmek istiyorum zaten diyor. Ben soyumu seninle devam ettirmek istiyorum. Benim hayalimde ben seni mutlu mesut, hani bir ev düşünüyor. Bu aklınızdaki kişi bir ev düşünüyor. İçinde mutlu bir aile düşünüyor. Sizi çocuklarının annesi olarak düşünüyor, hayal ediyor. Gebeliği düşünüyor. Ben onlar için gidip çalışacağım diyor. Bir emek vereceğim diyor. Çok güzel hayalleri var. Peki bu engellere bir bakalım mı? Engeller. Bu engeller çıkacak mı? Yok. Köpek. Maddiyat. Oh, valide. Valide gelmeseydin iyiydi ama madem geldin biz de seni yorumlayacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi valide kötü bir kadın. Bu kötü kadın kim olabilir biliyor musunuz? Onun tarafından sizi istemeyen birileri veya üçüncü kişiler. Bu üçüncü kişi dediğim, yani araya sığdırmak isteyen, sizin şu an sevdiğiniz adamı ele geçirmek isteyen üçüncü bir kişi var. Böyle pusulada bekliyor. İstemeyen bir kadın var. Ama hiçbir şey olmaz. Çünkü bu kişi size değer veriyor. Her ne kadar arada aklı gelip gitse de karışsa da size sadık. Köpek kartımız geldi. Size sadık bu insan.
Yalnız size şöyle diyeyim, bir de bu sizin aklınızdaki kişi veya size arkadaş ortamınız, dost ortamlarınızdan birileri size yardım edecek. Evet arkadaşlar, emin olun. Maddiyat da düzelecek. Maddiyattan şu an bazılarınız çok sıkıntı çekiyorsunuz. Bazılarınız sevdiğiniz kişinin ailesi istemiyordur. Sizin aileniz istemiyordur. Üçüncü kişiler, kadınlar vardır arada. Onları hepsini geçmişinde bırakacaksınız. Bir aile olacaksınız. Peki bunu biz baktık. Peki yeni ayrılmış olanlar tartışmışlar ama ayrılmışlar. Sizi unutmadık. Size de bir bakalım. Şimdi tartıştınız. Şu anda ayrısınız. Şu an sizinle ilgili ne düşünüyor? Aslında siz evlilik arefesindeydiniz. Evlenecektiniz. Bitti, bir kere de tartıştınız, bitti. Şu an siz ne alemdesiniz? Balık kartı. Şimdi şöyle diyeyim. Bazı kararlar yönünüzü değiştirmiş. Kararlarınızı değiştirmiş. Böyle bir birbirinizden uzaklaşma olarak görüyorum. Şu an çözümü ikinizin elinde. İkiniz de çok inat ediyorsunuz. Bir araya, bu ayrı olanlar için. İnat ediyorsunuz bir araya gelmek için. Ama siz nerede bir araya geleceksiniz biliyor musunuz? Bir düğün, bir nişan, bir kutlama, bir doğum günü. Ama yani dediğim gibi eğlence gibi bir yerde siz bir araya geliyorsunuz. Peki bir araya geldiniz, ne olacak ki? Bakalım, bir araya gelmesine geldiniz. Ne olacak? Oo, size önce şöyle bir hava atacak. Böyle görmezden gelecek. Bir hava atacak. Aslında ben seni hiç düşünmüyordum ki. Karşılaşacağımızı da zannetmiyordum ki. Yalan. Sakın inanmayın, yalan. Çünkü siz onun için çok değerlisiniz. İçten içi var ya, <laughs> içi içini yiyor sizinle konuşabilmek, sizinle bir araya gelmek için. Yani o yönünü size gösterirse hiçbir şekilde inanmayın. Çünkü o da can atıyormuş sizinle bir araya gelmek için. Hatta şu an düşünüyor, acaba diyor bizim aramıza bu kadın veya bu adam beni aramadı şimdiye kadar. Araya üçüncü kişiler mi girdi? Allah Allah. Birisi kafasını karıştırdı mı? Bu şimdiye kadar beni araması gerekiyordu. Ben artık yapamıyorum. Ben çok özlüyorum. Ama egomdan dolayı bayan olun erkek olun aklınızdaki kişi. Ben şu an bir adım da atamıyorum ama merak da ediyorum. Kim, biri mi girdi araya acaba? Biri kafasını karıştırdı mı acaba? Bizden vazgeçti mi acaba? Böyle bir tedirginlik içinde görüyorum aklınızdaki kişiyi. Evet, aklınızdaki kişi. Arkadaşlar ben aklınızdaki kişiyi bu şekilde gördüm. Peki ne olacak?
Vallahi aile kartı attı. Hiç onu da yerine bırakmıyorum. Direkt kendine attı. Aynen. Bakın ciddi, sizin de ciddi ilişkilerden dönme. Aile kartı verdi. Ay, aşk kartı verdi. Diyor ki sen benim vazgeçilmezimsin. Yani burnu sürtmüş bunu. Sen benim ailemsin. Ben kendimi senin yanında tamamlanmış hissediyorum. Ben gerçek sevgiyi sende gördüm. Sonsuz bir güven var. Şu an size böyle barış çiçeğini uzatıyor size. Tekrar bir barışma var. Barışmak istiyor sizinle, bir araya gelmek istiyor. Direniyor. Bakın bu kadar özleme, bu kadar güzel düşüncelere rağmen ben direniyorum. Direniyorum diyor. Bakın görüyor musunuz? Bağışlamak diyor. Ben seni çoktan bağışladım içimde diyor. Sen de bir an önce, sen de dön bana. Hani dön sen de bağışla beni diyor. Şevhet. Ben seni özledim, sesini özledim, tenini özledim, elini özledim. Bir an önce artık gelelim. Evet ben korkuyorum. Bak yine korkular verdi. Sen gittin mi? Vaz mı geçtin bizden diyor. Birileri senin aklını mı karıştırdı? Acaba şu anda diyor var mı hayatında? Görüştüğü, konuştuğu birisi mi var? Normalde bu kadar <laughs> geciktirmezdi diyor. Bu sefer baya baya bıraktı. Ama diyor bizim ilişkimiz çok masumdu. Biz masum, güzel bir ilişkimiz vardı. Evet gizem. Çok gizemli davranıyor bu bana diyor. Kontrol. Kendini şu anda duygularında kontrol edemeyen bir kişi var burada. Arkadaşlar şu an aklınızdaki kişi bu ayrı olanlar için üste baktıklarımız. Onlar da sizinle bir araya gelecek ama emin olun ki yuvayla ilgili bir aile kurmayla ilgili görüşmeleriniz, konuşmalarınız olacak. Arkadaşlar bugünkü açılımımız da böyleydi. Kanalıma abone değilseniz abone olmanız beni sevindirir. Etkileşim göstermeniz, destek vermeniz beni çok mutlu ediyor. Her şey gönlünüzce olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.